Ömer Faruk Gergerlioğlu Bey mecliste özellikle insan hakları ihlallerine karşı en duyarlı isimlerden birisi. Hatta bir numaradaki isim. Hiç abartmadan söyleyebilirim.
Yani tek tek başına bir ordu bile diyebiliriz.
Tek başına, evet, evet.
Yani bütün insan hakları müdafileri bir yana, Gergerlioğlu bir yana.
Bambaşka bir mücadele veriyor. Şimdi Ömer Faruk Gergerlioğlu dün bir basın toplantısı düzenledi. Çok önemli bir basın toplantısıydı. Çünkü Ömer Bey bizzat bunun ıstırabını, çilesini yaşamış, bizzat muhatap olmuş. Nasıl diyeceksiniz? Çocuğunun okulunda aile birliği üyesi bir gün gidiyor ve oradaki müdür diyor ki okul aile birliğinden ayrılmanız gerekiyor. Sebep? Siz KHK'lıymışsınız, o yüzden böyle bir yazı geldi. Bundan dolayı sizin burada bulunmamanız gerekiyor. Hatta okulda bile bulunmamanız gerekiyor. Tabii Ömer Bey tepki göstermiş, bir bakayım demiş.
Evet.
Tabii bakmış, gizli ibareli bir belge ve bu belgeden sonra siz bunu demiş bana verseniz ya da ben bunun bir kopyasını alsam, hemen müdür elinden çekip almış ve arkasını takip etmeye başlamış. O belgeyi istemiş. Fakat mahkemeler ya da ne bileyim işte valiliktir, kaymakamlıktır, duvar olmuşlar. Vermemişler belgeyi. Sonunda işte dava açmış bir mahkemeye ve en sonunda da belgeyi almış. Ben o belgeyi ekrana getireceğim şimdi. O belgeyi almış ve de aynı zamanda bunu kamuoyuyla dün itibariyle paylaştı. Şimdi onu ekrana getirmek istiyorum da izniniz olursa hemen şöyle alayım, seyircilerimiz de görmüş olsunlar. Bu belge aslında o kadar önemli bir belge ki sadece <clears throat> Ömer Bey'in yaşamış olduğu bir hadise olmadığını Twitter ortamında, X platformunda insanlar yazmaya başlayınca insan bir kere daha fark ediyor. İşte belgede bakın diyor ki yasa dışı bilmem FETÖ üyeliği, darbe soruşturması kapsamında açığa alınarak görevden el çektirilen tüm personellerin kamu binalarında bulunmaları, işyerleri ve bürolarına girişlerinin engellenmesinin sağlanması <clears throat> önem arz etmekte olup, giriş yasağı konusunda kurum amirlerinin gerekli hassasiyeti göstermesini ve takibi konusunda gereğini önemli rica ederim. Peki kim bu? Kim bu? Bunu yazan Ersin Emiroğlu, dönemin İzmit Kaymakamı.
2014 ile 2019 arasında İzmit'te kaymakamlık yapmış olan, şu anda Sakarya'da vali yardımcılığı yapan Zonguldak doğumlu, 1969 doğumlu bir şahıs, bir bürokrat ve bu yazılan belgeyi nerelere dağıtmış? Yani ilçe emniyetinden tutun, jandarmadan tutun, nüfus müdürlüğüne, sağlık müdürlüğüne, sosyal yardımlaşma dayanışma vakfına, tapu müdürlüğüne, toplum sağlığı merkezine vesaire vesaire vesaire. Gizli ibareli bir belge hocam bu. Şimdi bu şu demek aslında. Bunların hiçbir tanesini bırakın hizmet vermeyi, bunları binalara bile almayacaksınız diyor. Ve Ömer Faruk Gergerlioğlu bununla ilgili dün bir basın toplantısı düzenledi ve bu rezaleti kamuoyuna duyurdu. İzniniz olursa kısacık da olsa o yayından, daha doğrusu basın açıklamasından bir bölümü vermek ve seyrettirmek istiyorum. Kıymetli seyircilerimiz de mutlaka görmüşlerdir ama ben bir kere daha duyurmak istiyorum.
Üzerinde yapıyorum. Çok önemli, ifşa edilmesi gereken bir belgeyi açıklayacağım.
Buyurun.
Yaklaşık 8 yıla yakındır şu gördüğünüz belgeyi devlet kurumlarından almak için uğraş veriyorum.
Az önce gösterdik.
Anayasaya, hukuka aykırı, insanların hak ve hürriyetlerini ayaklar altına alan bu belgeyi devlet kurumları vermemek için birbiriyle yarışıyor. Ancak en sonunda İdare Mahkemesi, Kocaeli 1. İdare Mahkemesi kararıyla bu belgeyi aldık. Belge nedir? Belge 15 Temmuz darbe girişiminden sonra açığa alınan kişilerin kamu binalarına, iş yerleri ve bürolara girişlerinin engellenmesiyle ilgili İzmit Kaymakamlığı'nın kamu kurumlarına gönderdiği bir talimat. İşte gizli olarak gönderilmiş. Anayasayı ayaklar altına alan utanç verici bir karar. Yüz kızartıcı bir karar. Ve biz bu kararı
Bu kadar yeter. Ömer Faruk Gergerlioğlu'nu tebrik ediyorum. Bu ısrarından, takipçiliğinden dolayı tebrik ediyorum. Ve bu <clears throat> hak ihlalini ortaya çıkardığı, bu hukuksuzluğun belgesine ulaşıp kamuoyuyla paylaştığı için tebrik ediyorum. Allah muhafaza eylesin. Buyurun, ne diyeceksiniz Mahmut Hocam?
Yani bunu İzmit özelinde ortaya çıkarmış ama muhtemelen bu bütün illerde
Her yerde olmuş.
Erdoğan'ın talimatıyla veya nereden nasıl talimat gitti bilmiyoruz. Bütün illerde benzer uygulama oldu. Mesela ben evet 15 Temmuz'dan önce ayrıldım üniversitemden. Ayrılmak zorunda kaldım daha doğrusu. Erken çıkmak zorunda kaldım. İşte o gazeteci vasfımızdan filan dolayı daha erken hedefe girdik ama Kaç tane arkadaşımdan, mesai arkadaşımdan duydum Turgut Özal Üniversitesi'nden. 15 Temmuz oldu. Odalarına, kendi üniversitedeki odalarına girip kimliklerini, kitaplarını, yayınlarını, eserlerini alamadılar. Orada kaldı ve daha sonra girenler onları talan ettiler. Mesela bir tane arkadaşım şu an Almanya'da, doçent bir arkadaşım.
Hı hı.
Ya benim pasaportum burada, eşyalarım burada diye gitti. Aldılar, 2 seneye yatırdılar, ondan sonra çıkabildi. Yani aldılar, tutukladılar, götürdüler. Böyle çok örnek var. Yani aynen Gergerlioğlu'nun dediği gibi, yani daha suç ispat edilmemiş, hüküm verilmemiş, yargılama yapılmamış, velev yargılama yapılmış ve suçlu bulunmuş bile olsa kişilerin kamu kurumlarına girmesi diye bir şey, girmemesi diye bir şey yok ki yani. Niye girmesin? Yani bu insanlık dışı bir şey. Tam soykırım ifadesi. Yani sana hayatın bütün alanlarını dar ediyoruz. Sana yaşam hakkı vermiyoruz anlamına geliyor. Hiçbir kamu kurumuna giremediğinizde siz hakkınızı bile arayamazsınız. Bir dilekçe bile veremezsiniz. Bunu yapıyorlar. Yani ölüme, ademe mahkum etmek istiyorlar. Bu yönüyle hani böyle bir belgenin, bunun belgelenmesi önemli. Sözlü olarak hepimiz biliyoruz. Pek çok insan da bunu tecrübe etti. Ama bunun belgesinin bir yerlerden çıkması ve kamuoyuna mal edilmesi bence önemli bir şeydi.
Evet. Çok önemliydi. Allah ebeden razı olsun Ömer Faruk Gergerlioğlu'ndan.